Ya Rab ellerimi açtım sana, görmeyi nasip eyle bana. Anam babam feda olsun ona, ben ona divaneyem.
Ya Rab ellerimi açtım sana, görmeyi nasip eyle bana. Anam babam feda olsun ona, ben ona divaneyem.
Rabbimin Habibi sevgilisi, Hasan Hüseyin'in dedesi, o alemlerin efendisi, ben ona viraneyem.
Ebu Bekir, Ömer, Osman, Ali gibi,
aşkla yanan Musab bin Umeyr gibi,
ezan okuyamaz olan Bilal gibi
divaneyem.
Ebu Bekir, Ömer, Osman, Ali gibi,
aşkla yanan Musab bin Umeyr gibi,
ezan okuyamaz olan Bilal gibi
divaneyem.
Ya Rab günahımla geldim sana, canım kurban Resul yoluna. Yanar yüreğim hasretim ona, onsuz ben viraneyem.
Ya Rab günahımla geldim sana, canım kurban Resul yoluna. Yanar yüreğim hasretim ona, onsuz ben viraneyem.
Rabbimin Habibi sevgilisi, Hasan Hüseyin'in dedesi, o alemlerin efendisi, ben ona divaneyem.
Ebu Bekir, Ömer, Osman, Ali gibi,
aşkla yanan Musab bin Umeyr gibi,
ezan okuyamaz olan Bilal gibi
divaneyem.
Ebu Bekir, Ömer, Osman, Ali gibi,
aşkla yanan Musab bin Umeyr gibi,
ezan okuyamaz olan Bilal gibi
divaneyem.